7. soruda cebirsel ifadenin katsayılar toplamını sormaktadır arkadaşlar bize. Verilen arkadaşlar cebirsel ifadenin katsayılar toplamını bulmak için değişken yerine yani x yerine sadece 1 yazmamız yeterlidir arkadaşlar. Bu durumda x gördüğümüz yere 1 yazarsak artı 4'ün karesi eksi 3 çarpı 1, bilinmeyen yerine yazdığımız için arkadaşlar parantez içerisinde olsun. Eksi parantez içerisinde 1 artı 2. İşlemin sonucu arkadaşlar bize katsayılar toplamını verecektir. Bu durumda arkadaşlar öncelikle parantezin içindeki işlemi yapalım. Öncelikle çarpma işlemi vardır. 3 çarpı 1 3 artı 4'ten 7'nin karesi gelecektir. Eksi 3 çarpı 1 çarpı parantez içerisinde arkadaşlar eksi 1 artı 2'den artı 1 kalacaktır. Daha sonra arkadaşlar 7'nin karesini alalım. 7'nin karesi 49'dur. Çarpma işlemi yapacak olursak 3 çıkacaktır. 49'dan da 3'ü çıkartırsak cevabımız 46 olacaktır. Doğru şıkkımız C şıkkıdır.